Sevgili arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere hemen bir soru kalıbı anlatmak istiyorum. Diyor ki soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde diyor ayrılma durum ekiyle kalıplaşmış bir edat kullanılmıştır diyor. Şimdi iyi dinle. Ayrılma durum ekiyle kalıplaşmış bir edat. İyi dinle. Bu durum eklerinin yani hal eklerinin diğer adları bizim için çok çok önemli. Tamam mı? Hal eklerinin diğer adını sakın karıştırma. Hemen bu şekli yapıyorum. Sen de bu şekli artık biliyorsun benden. Hal eklerinin adlarını karıştıran arkadaşlarım için bir kez daha hatırlatıyorum. Bak şimdi. Burada bir ev yaptım. Bu çocuk da eve. Eve doğru ne yaptı bu çocuk? Yöneldi. E'nin adına ne diyorsun? Yönelme. Başka bir adı var mı? Var. Yaklaşma. Yaklaşma. Yönelme, yaklaşma durum ekine E. Peki bunu bulmak için ne yapıyoruz? Soruların sonuna E takısı getiriyoruz. Yani neye, nereye, kime, hangisine soruların sonuna E takısı getiriyoruz. Ve şu bilgiyi sakın unutma. Hal ekleri yani ad durum ekleri adından da anlaşılıyor. Bak ad, durum, eki. Nereye gelir daima? İsimlere gelir. Bunu sakın unutma. Sana diye kelimesini verdiğinde ya da geçe derken ya da kala derken ya da nöbetleşe dediğimde şuradaki e'ler nedir dersem sakın, sakın bunlara hal eki deme. Hal ekleri, durum ekleri daima isme gelir. Buranın kökü demek yani fiil. Burası geçmek, burası kalmak, burası nöbetleşmek. Bunlar fiil. Fiile gelen e'lere hal eki demeyeceğiz. Bunlar hal eki olamaz. Bunlar yönelme, yaklaşma, durum eki olamaz. Çünkü hal ekleri isme gelir. Bunlar fiile gelmiş. Peki bunlar ne eki derse diyeceğiz ki bunlar zarf fiil. Bunlar fiilimsi. Bunlar zarf fiildir. Unutma sakın. Fiile gelen e'lere dikkat et. Bunlar zarf fiil ekidir. Bunlar fiilimsidir. Tamam mı? Bu önemli. Mesela bana ve sana kelimesine dikkat et. Bana ve sana kelimenin kökü ne? Ben. Kelimenin kökü ne? Sen. Sen bunlara yönelme, yaklaşma durum eki getirdiğinde ki getirebilirsin. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bana diyorsun, sana diyorsun. Öyle değil mi? Ben ve sen kişi zamiri değil mi? Sen bunlara yönelme, yaklaşma durum ekini getirdiğinde bana ve sana oluyor.
Peki bunların görüyor musun? Kökündeki e'ler, kökündeki e'ler ne olmuş? A olmuş. Peki biz bu olaya ne diyoruz? Kökte ünlü değişimi. Ünlü değişimi. Ünlü değişimi. Kökte ünlü değişimi. Bazı kaynaklarda son zamanlarda ünlü kalınlaşması da diyor. Dikkat et. Sadece iki tane kişi zamirinde görülüyor. Bana ve sana kelimelerinde hangi ses olayı var? Ünlü kalınlaşması. Kökte ünlü değişimi. Ünlü değişimi var. Peki bu ben ve sen ne? Kişi zamiri. Hangi eki aldılar? Yönelme ya da yaklaşma durum ekini aldılar. Bunlar fiil. Bunların aldığı e'ler yönelme eki değil. Bunlar zarf fiil eki. Tamam, dikkat et. Peki hemen şurayı silelim. Hemen şurayı silelim. Evde. Evde. Nerede? Evde. Bu çocuk evin içinde. Evde. Evin içinde bulunuyor işte, görüyorsun, evde kalmış. D'nin adı ne? D'nin adı bulunma ya da kalma. Bulunma, kalma durum eki. D. Hangi sorularla bulacağız? Neyde? Neyde? Nerede? Kimde ya da hangisinde? Bu soruları sorduğunuzda yanıt alıyorsanız ona da bulunma durum eki diyeceksiniz. Bu çok önemli. Den. Den ne? Çıkıyor bak evden, görüyorsun. Evden. Den ne? Çıkma ya da ayrılma. Çıkma ya da ayrılma durum eki diyorlar. Çıkma durum eki, ayrılma durum eki. Buna da ne diyoruz? Dendan. Ne yapıyorsun? Soruların sonuna den getiriyorsun. Neyden? Nereden? Kimden? Hangisinden? Bu soruları soruyorsun. Tamam mı? Şimdi sana diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde diyor ayrılma durum ekiyle kalıplaşmış bir edat vardır diyor. Ayrılma durum eki ne? Dendan. Peki ayrılma durum ekiyle kalıplaşan edat deyince ben ne arayacağım hocam? Hemen söylüyorum. İyi dinle. Den, den dolayı, den ötürü, den beri, den önce, den sonra, den başka, den özge, özge ile başka aynı zaten, den itibaren.
Ayrılma durum ekiyle kalıplaşan edat diyorsa işte bunlara bakacaksın. Edatın diğer adı ne? İlgeç. Ayrılma durum ekiyle kalıplaşan edat. Ayrılma durum ekiyle kalıplaşan ilgeç. Den dolayı, den ötürü, den beri, den önce, den sonra, den başka, den özge, den itibaren. Şimdi onlara bakalım. Şimdi onlara bakalım. Şu tarafı siliyorum. Söylediğim her şey son zamanlarda deneme sınavlarında öğrencilerin en çok takıldığı noktalar, tamam mı arkadaşlar? Lütfen dikkatli dinleyin. Can kulağıyla pür dikkat dinleyin. Pür dikkat nasıl yazılır? Bitişik. Can kulağıyla nasıl yazılır? Bitişik. Can kulağıyla dinlemek. Pür dikkat dinlemek. Çok dikkatli demektir. Can kulağı, pür dikkat, bitişik yazılır. Dikkat edin. Şimdi şurayı silelim. Şurayı silelim. Den dolayı, den ötürü. Mesela diyorum ki dersi geciktirmesinden dolayı, dersi geciktirmesinden dolayı öğrenciler tepki gösterdi. Dersi geciktirmesinden dolayı. Dersi geciktirmesinden dolayı neden sonuç anlamı katıyor. Bu cümlede dan dolayı ne diyeceksin buna? Edat diyeceksin. Dan dolayı önündeki kelimeyle kalıplaşıyor. Tek başına bir anlamı yok. Cümleye ne anlamı katıyor? Neden sonuç anlamı katıyor. Neden sonucun diğer adı ne? Sebep sonuç. Diğer adı gerekçe. Unutma. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yargı gerekçesiyle birlikte kullanılmıştır diyorsa neden sonuç cümlesi arayacaksınız. Den dolayı. Peki. Havanın soğuk olmasından ötürü. Dan dolayı, dan ötürü. Sıkı giyin. Dan ötürü. Neden sonuç anlamı katıyor mu? Evet. Neymiş bu? Edat. Dan dolayı, dan ötürü, beri. Sevgili arkadaşım, beri kelimesine dikkat edin. Beri kelimesi uzağı işaret ederken öte, uzağı işaret ederken öte, daha yakını işaret ederken beri kelimesi kullanılır. Öte ve beri. Bu kelimelerin tek başına anlamı vardır. Öte ve beri kelimeleri iyi dinleyin. İsim olarak kullanılabilir. Sıfat olarak kullanılabilir. Zarf olarak kullanılabilir ve edat olarak kullanılabilir. Şimdi iyi dinleyin.
Beri kelimesi. İyi dinleyin beni. Diyorum ki biraz beri gel. Ya da biraz beri git. Beri gel ya da beri git. Gelmek, gitmek fiil mi? Evet. Sevgili arkadaşlar, fiile nereye sorusunu sorduğunuzda yanıt alıyor musunuz? Alıyorsunuz. Peki beri kelimesi herhangi bir ek almış mı? I, E, D, den gibi bir ek almış mı haleki? Almamış. O zaman buna yer, yön zarfı diyeceksin. Bak. İleri, geri, aşağı, yukarı, içeri, dışarı, öte, beri. İyi dinle beni. Sen bir fiile nereye sorusunu soracaksın ve bunlar herhangi bir ek almayacak. Bak unutma. Hiçbir şekilde ek almayacak. Haleki almayacak. O zaman bunlara ne diyeceksin? Yer, yön, zarfı diyeceksin. Hatta ögelerini bulurken de bunlara, yer yön zarflarına zarf tümleci deriz, sakın unutmayın. Biraz beri gel. Bak, beri kelimesi. Fiile nereye sorusunu sordum. Yanıt aldım mı? Aldım. Herhangi bir ek almış mı? Almamış. O zaman buradaki beri neymiş sözcük türü bakımından? Tür bakımından yer, yön zarfıymış. Ögelerini buluyor olsaydım, gel yüklem, gelecek olan kim? Sen, gizli özne. Nereye geleceksin? Beri. Buna da hangi öge diyecektin? Zarf tümleci diyecektin. Yer yön zarfları ne olur? Zarf tümleci olur. Sevgili arkadaşım, peki fiile nereye sorusunu sordun. Bunlar ek almadıysa yer yön zarfı oluyor. Eyvallah. Peki hocam, bunlar fiile nereye sorusunu sorduğumda yanıt alıyorum. Fakat bunlar ek aldı. Bunlar ek alırsa I, E, D, den, bunlar hal eki alırsa ne olurlar? Arkadaşlar bunlar hal eki alırsa hal ekleri isme geleceği için bunlar sözcük türü bakımından isim olurlar. Tamam mı? Hal ekleri yani ad durum ekleri nereye gelir? İsme gelir. Bunlar hal eki alırlarsa isim olurlar. Yani şuraya yazalım, şuraya yazalım.
Hemen şuraya yazalım. Biraz, biraz. Beriye gel dersem, gelmek fiil, nereye geleceksin? Beriye. Nereye sorusunu soruyorum fakat burası ne yapmış? Haleki almış. Haleki aldığı için bu kelimenin türü, sözcük türü neymiş? İsimmiş. Halekleri isim ekidir. Peki bunun ben sana ögesini sorsaydım, haleki aldı, ED'den haleki aldı. Bunları alınca ne olur? Dolaylı tümleç olur. Gelmek fiil. Gelecek olan sen. Nereye geleceksin? Beriye. E, D'den haleki varsa dolaylı tümleç olur. Dolaylı tümlecin diğer adının yer tamlayıcısı olduğunu sakın unutma. Çünkü sınavlarda uzun zamandır dolaylı tümleç demeyip yer tamlayıcısı ifadesini daha çok kullanıyorlar. Buna da dikkat edin. Evet, o zaman bak şimdi. Beri kelimesini ne yaptım? Zarf yaptım. Beri kelimesini ne yaptım? İsim yaptım. Peki beri tarafta bekle dersen taraf isim mi? Evet. Beri taraf dersen bu da sıfat oldu mu? Burada beriyi ne yaptın? Sıfat olarak kullandın. Peki edat olarak kullanalım. Edat olarak nasıl kullanacakmışız? Den beri şeklinde olursa buna da edat diyeceksin. Mesela dünden beri, dünden beri çok mutluyum. Arkadaşlar beri geçmiş zaman için kullanılır. Dünden beri, den beri şeklinde kullandım. Buna ne diyeceksin? Buna da edat diyeceksin. Edatın diğer adının ilgeç olduğunu sakın unutma. Yani burada ayrılma durum ekiyle kalıplaşan edatları görüyorsunuz. O zaman beriye dikkat edeceğiz dedim. Şurayı silelim tekrar. Bence anladınız. Gayet de anlaşılır yazdım. Peki Teoman ne diyor? Teoman şarkıda ne diyor? Senden önce, senden sonra diyor, değil mi? Arkadaşlar önce ve sonra kelimelerinin, önce ve sonra kelimelerinin tek başına anlamı vardır. Yani edatlar için şöyle diyemezsiniz. Edatların tek başına anlamı yoktur. Hadi ya orada. Nasıl yok ya? Böyle bir genelleme yapamazsın. Evet, birçoğunun tek başına anlamı yok ama anlamı olanlar da var. Yani beri kelimesinin anlamı var. Önce sonranın da anlamı var. Genelleme yapma. O zaman bak sıkıntı yaşarsın. Sen hep böyle anlamsız kelime aramaya kalkarsan gözünün önündeki edatı kaçırırsın. Dikkat et. Önce ve sonra. Ne zaman edat olur? Den önce, den sonra şeklinde kullanılırsa. Mesela sınavdan önce ya da sınavdan sonra, dersten önce, dersten sonra, senden önce, senden sonra.
Tamam mı? Den önce, den sonra neymiş? Edat. Peki. Başka, başka sevgili arkadaşım. Başka kelimesini isim olarak kullanırım. Başkayı sıfat yaparım. Başkayı zamir yaparım. Başkayı zarf yaparım, edat yaparım. İyi dinle. Şimdi diyorum ki Nazlı, Nazlı, Nazlı benim için başka. Yani Nazlı benim için farklı. Naz benim için başka. Başka isim mi? Evet. Başka yüklem. Yani ögelerini bulun desem yüklem dersin, öyle değil mi? Nazlı benim için başka. Yani benim için farklı. Başka yüklem. Sözcüğün türünü sorarsam isim dersin. Ögesi nedir diye sorsam yüklem dersin. Yüklem dersin. Hocam bir şey soracağım. Bu cümlede edat var mı? Var. İçin. İçin edattır. Şimdi sabahları süt içindeki içinden bahsetmiyorum. Tamam, o farklı. O içmek. Sabahları süt için. İçmek fiil, in, siz. O kişi eki. O farklı, o değil. Ya da bugün için için ağladım. O da edat değil. O da içli bir şekilde. Hani bunlar dışındakiler, içinlere ne diyeceksin? Edat diyeceksin. Dikkat et. Nazlı benim için başka. Peki. Burada başkayı ne yaptım? İsim olarak kullandım. Tamam. Şöyle yapalım. Başka sorunuz var mı? Başka sorunuz var mı? Soru isim, başka soru dersen sıfattır. Ne sıfattır hocam? Başka soru. Belgisiz sıfat. Başka soru. Peki şöyle desek. Başkası, başkası bu konuyu dinler mi? Başka insanlar demedim, başkası dedim. İsmi yerini tuttu mu? Tuttu. İsmi yerini tutan kelimeye ne denir? Zamir. Ne zamiri o? Belgisiz zamir. Başkası dedik. Bu da belgisiz zamir oldu. Başka insanlar deseydim sıfat olurdu. Belgisiz sıfat olurdu. Başkası dersem belgisiz zamir olur. Dikkat et. Peki şöyle desek. Bana başka, ona başka konuşuyor. Bana başka, ona başka konuşuyor. Konuşmak fiil mi? Nasıl konuşuyor? Başka başka. Buna ne diyeceksin? Buna da zarf diyeceksin. Başka başka konuşuyor. Konuşmak fiil. Nasıl konuşuyormuş? Başka başka. Bunlara ne diyeceksin? Zarf diyeceksin.
Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Peki bir şey daha söyleyeceğim. Den başka şeklinde kullanılırsa buna da edat diyeceğiz. Senden başka, senden başka sevemem ben diyor ya. Senden başka, den başka nedir? Edat. Dersten başka bir şey düşünmüyorsunuz. Dersten başka, den başka edattır. Anlaşıldı mı? Den başka şeklinde kullanırsan buna da edat diyeceksin. Peki. Özge kelimesi de başka anlamına geliyor. Senden özge yar bulamadım. Senden başka. Senden özge, senden başka. Lütfen arkadaşlar, den özgeyi de unutmayın. Den özge, senden özge, senden başka. Neymiş bu? Bu da edatmış. Evet, başka? İtibaren. İtibarenle ilgili ne söyleyeceğim? İtibaren arkadaşlar ilerisi için kullanılır. Geçmiş zaman için itibaren dersen anlatım bozukluğu olur. Mesela geçen yazdan itibaren bir kafede garsonluk yapıyor. Yanlış. Geçen yaz, geçmiş için itibareni kullanamazsın. Geçen yazdan beri demen lazım. Geçen yazdan itibaren olmaz. Tamam mı? Geçen yazdan beri, ilerisi için itibaren, bugünden itibaren diyebilirsin. Yarından itibaren diyebilirsin. Gelecek haftadan itibaren diyebilirsin. Den itibaren neymiş? Edatmış. Arkadaşlar güzel bir bilgiydi. Umarım kısacık bir tekrar sizin için iyi olmuştur. O zaman takipte kalın, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.